Hani diyorlar ya, kölelik devri bitti. Kölelik devri bitmedi. Modern kölelik geldi. Bir iş yerinde çalışacaksın, paranı alamayacaksın. İşveren çünkü paranı vermeyecek. Sen de bir şey yapamıyorsun ki. Yani adaletin başında şöyle ne diyeyim yani taşaklı böyle birileri olması lazım ki Sedat Peker gibi böyle taşaklı adam olacak ki hakkını savunacak kişiler olacak. Mahkemeye vereceksin. Çünkü sen işçisin ya, en alt tabaka. Adalet bile, iş kanunu bile senin hakkını, davanı uzatıyor da uzatıyor, uzatıyor da uzatıyor. Çünkü sen en alt tabakasın. Yani kölesin ya. Yani kölelik devri bitti değil ama kölesin. Yani işçi köledir. Çünkü hakkını vermiyor. Çünkü bu zamanda öyle haysiyetsiz, öyle şerefsiz, öyle karaktersiz insanlar var ki işçinin hakkını vermiyor. İşçinin hakkını savunamıyor. İş kanunuymuş, şey kanunuymuş. Bunu söyleyenler de adi şerefsizdir. Benim gözümde budur. Adi şerefsizdir. Bir işçi mahkemesi iki sene, beş sene, yedi sene sürüyorsa bunlardan ne karakter vardır ne başka bir şey vardır. Bu kadar.